Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz iki projemizi de tamamladık. Projelerimizi sırasıyla e, Yaren ve Ata sırayla anlatacaklar. E, biz size Hot Wheels'in tam yapım aşamasını gösteremedik ama arkadaşlar telefonumuzun şarjı yoktu. Ama önemli olan zaten yapılışını göstermek değil, kaliteli bir vakit geçirmek, onların nasıl eğlendiğini göstermek. Yaren şimdi senden başlayalım ilk önce. Neler yaptık kızım?
Neler yaptık? Bu bebeği buraya koyduk işte filan böyle şeyler yaptık. Oyuncak evimiz tamam böyle.
Evet, duvara e, lol bebek çıkartmaları yaptık. Şöyle bir bebek yatağı yaptık. Şu nedir Yarencim?
Hı, bunu açalım. İçinde televizyon ve elbise var zaten. Bir de süpürge de dahil.
Bir temizlik süpürgesi bile yapmış Yarencim.
Evet.
Şu koltuğumuz. Şu da süsümüz. Bunlar da bu şey görüyorlar.
Göremiyorlar ama galiba. Evet, görüyor.
Evet Ata sen şimdi göster bakalım.
Ee, böyle Hot Wheels'ın bacaklarını yaptık ilk önce.
Al bu da.
Sonra sonra göz.
Nasıl çal? Dur bir dakika. Şöyle ben bir yakından göstereyim. Evet Ata bir dakika. Şimdi atabilirsin oğlum.
Şuradan şuraya koy. Şuraya koy.
Hmm.
Evet Ata'nın Hot Wheels'ı çok güzel çalışıyor.
Aslında ben bunun doğrusunu göstereyim size.
Yo o da gayet güzel.
Biz bu kısmı böyle yap yapacaktık. Böyleydi yani. Böyle olması gerekiyordu aslında. Daha iyi Daha kaliteli.
Fark eden bir şey yok. Öyle aynı. Ata bir daha göstermek ister misin?
Şu kısmı. Aa, araba gidiyor, araba gidiyor. Araba gitmesin, araba gidiyor. <laughs> Hadi gidiyor.
Abla şuradan da çıkabilir.
Şuraya koy.
Şuradan şuraya.
Hayır, oradan yukarı çıkamaz Ata.
Çıkar bak. Bak şöyle çıkar. Çıkar şöyle.
Ben de alayım bunu. Evet Ata hadi.
Ata. Hadi son kez bir, daha, bir kere daha şey yapalım. Göster Hot Wheels arabanı. Evet, arabamız mükemmel işliyor. Arkadaşlar Ata'nın diğer arabaları var ama hem ebatları hem evet hız sebepleri dolayısıyla bu parkurda pek iyi olmadı.
Onlar burada gitmiyor. Bir tek Hot Wheels gidiyor.
Hepsi.